Bir başkaydı rüyamız dünyada. Hiçlik duygusu kaldı bende. Haksızlığın devriye gezdiği şu alemde sustuğum yerden yanıyorum. Diyarbakır'ın utanç veren zindanlarında her biri şiirle kaplı soğuk taşlarına gömdüm yarına bıraktığım umutlarımı. Uçuş böcekleri uçurdum. Buğday kokusu karışmış bozkırlarına. İçimde açmaya yüz tutmuş nergis kokularını. Islanır gelincik tarlası yüreğim. Bahar günlerinde yağan yağmurda aynı sokaklardan geçtik. Aynı meydanlarda buluştuk. Gezerken bu şehrin caddelerinde içimden geçeni ah bir duysan. Çektiğim özlemi, seni ne çok sevdiğimi. Hayli zaman oldu tıraş olmayalı. Yorgun yüzümde kirlenmiş sakalım. Başımı dayarken mazgalın eşiğine kalır gözlerim bir dağın yamaçlarında. İster istemez dökülür gözyaşlarım. Dayanılası zor ayrılıklarda. Çaresizlik değil bizi böyle yapan. Gece yarısı tekinsiz saatlerinde sorgusuz sualsiz götürüldük. Yarına yürüdüğümüz sokaklarda sevdiğimizin elini tuttuğumuz anılarımızı sildiler. Ayaza kesmiş bir gecede biz dertlerin kıyısında kaldık. Kör bir kuyuda geçemedik. Soğuk taş duvarların arasından. Tekrar yaşatalım hayallerimizi. Yeterse ömür.